Herkese günaydın. Bugün yirmi sekiz Mart Perşembe. Haftanın dördüncü işlem gününden herkese merhaba. BIST yüz endeksi haftanın üçüncü işlem gününde dün günü yatay seyirle sekiz bin sekiz yüz yedi seviyesinden tamamladı. Endekste kısa vadede sekiz bin sekiz yüz yirmi seviyesi pivot, sekiz bin sekiz yüz doksan, sekiz bin dokuz yüz seksen, dokuz bin elli seviyeleri direnç, sekiz bin yedi yüz otuz beş, sekiz bin altı yüz altmış beş, sekiz bin beş yüz yetmiş beş seviyeleri destek olarak takip edilecek. A B D'de bugün büyüme verisi açıklanacak. Enflasyonun son iki aydır beklenti üstü açıklanmasına rağmen Fed Başkanı Powell'ın son toplantı sonrası yaptığı açıklamalarda Fed'den üç faiz indirimi beklentisinin korunması piyasalarda risk iştahını yükseltmişti. on beş otuzda açıklanacak büyüme verisinde A B D'de dördüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasılanın çeyreklik olarak yüzde üç virgül iki büyüdüğü öngörülüyor. S and P, A B D ile gelişmekte olan piyasalar için ikinci çeyrek ekonomik görünüm raporlarını yayımladı. A B D ekonomisine dair raporda iş gücü piyasasının sağlam kalması nedeniyle A B D'de ekonomik büyümenin iki bin yirmi dörtte yüzde iki buçuk olmasının beklendiği aktarıldı. Gelişmekte olan ülkelerdeki büyümenin iki bin yirmi dörtte önemli ölçüde farklılaşacağına dikkat çekilen raporda, iki bin yirmi üçte daha iyi performans gösteren birçok ülke için ılımlı, düşük performans gösteren bazı ülkeler için ise biraz artan büyüme öngörüldüğü kaydedildi. Türkiye'ye ilişkin büyüme tahmini iki bin yirmi dört için yüzde iki virgül dörtten yüzde üçe, iki bin yirmi beş için yüzde iki virgül yediden yüzde üçe çıkarıldı. Öte yandan Türkiye ekonomisine dair büyüme beklentisi iki bin yirmi altı için yüzde üçten yüzde iki virgül sekize çekildi.